Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Subway Surfers oynayacağız. Arkadaşlar ben Jake'le başlamıştım. Bayağı bir para kastım. Bir de arkadaşlar biliyorsunuz ücretsiz Jake'in koşundan bunu aldım. Ve abi bu bölümde sadece ama sadece e, iki bin para kasmaya çalışacağım. E, bunun bölümleri gelsin mi yani? Miss Maya'yı alana kadar gelsin mi bölümü? Yani Miss Maya yani onu alana kadar gelsin mi video? Yani serisine serisi gelsin mi? Onu şimdi size söylemiş olayım. Arkadaşlar bu oyun bunun animasyonu var. Onu da izlememi isterseniz yorumlara yazın abi. Çünkü e, animasyonun birinci bölümünü hepsini izlemiştim. Ama hatırlamıyorum yani. Ben unutkan bir çocuk olduğum için. Şimdi oyunumuza dönelim. Abi oyunda herkes biliyor zaten, klasik bir oyun. Ama abi güvenlikten kaçmak kaçmaya çalışıyoruz ama ben gene yandım. Abi köpek yandı, güvenlik de gitti, anasını satayım ya. Abi yemin ederim herkes gitti. İlk önce köpek gitti bu arada. Ben güvenlik arkamda olan çarparsam bayağı bir sıkıntı oluyor yani. Bu arada neden çok kasıyor derseniz, video çekerken bayağı bayağı kasıyor. Kasan oyunlar zaten bende de kasıyordu bu. Şimdi abi dönelim oyunumuza. Ha abi oyuna güncelleme gelmiş. Ben oynayamayalı. Oyunlar çok fazla güncelleme getirmişler. Yani ne desem buraya Walmart gelmiş. Yeni şehir gelmiş. Ee, bu Walmart dediğimiz e, alışveriş merkezi de e, Amerika'da olan bir alışveriş merkezi. Walmart. Şu sezon avı ödülünü almak istiyorum abi. Çünkü ben bunu fark ediyorum, bir iki üç dört diye gidiyor zannettim. Ee, yüze çok fazla ulaşabiliyormuşuz. Yani çok çok güzel şey yapmışlar. Tasarlamışlar onu. Yani onda yirmiye kadar yaparlar ya. Onun gibi yapmışlar. Yani güzel olmuş ve sezonun hava ödülü tamamlandı. Bunu yapmış olduk. Abi baya baya iyi oynuyoruz. Siz de böyle oynuyorsanız abi yorumlara yazın ama yalan söylemeyin. Videosunu falan çekin yani, bana diss atmayın yeter. Yani onu diyeyim ben size. Şuradaki yıldızı aldım. Yıldızım altı oldu lan. Ama ben daha oyuna yeni başladığım için baya baya az ara yıldızım var. Ve önde başlama geldi. Ha, o çok anne Arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi abi önde başlamayı kullanacağım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Önde başlamayı kullandım ve çok güzel bir özellikmiş. Bunlar istediğimiz özelliği seçsek zaten güvenlik arkamızda kaldığı için e, rahat rahat ilerleyebileceğiz. Ama zaten güvenlik arkamızda olunca hiçbir şey fark etmiyor ama çok kötü bir şey olmuş oluyor yani. Çok sinirinizi bozacak bir şey. Benim çok fazla sinirimi bozdu bu olay. Ya abi burası en çok zorlandığım yer. Rastgele trenler geliyor her taraftan. Yani aha. Abi arkadaşlar buradan bana ne geldi? Uuu. Abi bu onların çift, çift zıplama çıkıyordu. Yani onu anlamamıştım. Zaten hep de şey oluyordu. Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Önlerini yıkayacak.
Ya şu an
Faturaları isterseniz alırım ben.
yedi yüz kırk yedi para kasmışım. Aslında onun doğru olsun bilmiyoruz. Tamam, benim görevlerimde görevleri göster diyelim. Ben de bin puan kazan tamamlamışım. otuz kez yuvarlanma tamamlamışım. Ee, iki bin para harcayı da tamamlayamamışım. Bu görevi tamamlamak için abi bayağı zorlanmamız lazım. Yani çünkü ben bu görevi tamamlamak için bayağı bayağı uğraşmamız lazım. Yani çok sinir bozucu şeyler oluyor.
Bir sürü çikolata vardı, hangisini iste? Hepsi de iki liraydı.
Şimdi şöyle bir sıkıntı oldu bende.
Hangisi çevirmedim halde böyle bir uygulama yapalım.
Her zaman oyundan attığı için ben de replay'den yükledim. Yani ya replay replay dedim, tekrardan yükledim anlamına getiriyorum. Replay tekrar indirdim. Yani sıkıntı çıkmasın diye. Aslında bu eskiden tabletimde vardı. Öyle diyeyim. Vardı. Sıkıntılar çıkmıyordu. Şimdi sıkıntı baya baya çıkmaya başlıyordu. Yani bu zamanlarda, pandemi zamanlarında. Öyle bir şey oldu. Var da buna güncelleme gelmiş. Size o güncellemeyi tanıtayım. Yeni gelen karakterlerle karşınıza geliyor abi.
Önce dokuz yolcuyla denize açılan
Güncellemede bunlar geldi. Alba geldi.
beş metrelik tekne battı.
Ee, kostümleri bunlar gördüğünüz gibi.
sekiz çocuk, dört kişi hayatını kaybetti.
Birisi Jack Little Rock, Little Rock'lı sörfçü.
Aa, sen öyle Foça'da.
Arkadaşlar biliyorsunuz ki Tuni vardı.
Kaptan gözaltına alındı.
Ve Wayne gelmiş abi. Los Angeles'lı sörfçüymüş.
Aras getir çikolatanı açayım.
Abi Line'ın şeylerine bakalım. Kostümlerine bakalım. Çay. Bu ne lan? Lan <laughs> şeyi kaçıyor abi. Atı kaçıyor. Yapmış. Şayf. Clyde. Baya baya güzel. Beğendim bunu. Abi. Zombi lan zombi. Evet, tamam. Bunu konuşmayacağım. Bu arada arkadaşlar bu mod ücretsiz değil. Yani şimdi ücretsiz diyorlar ama oyuna para yatırmanız lazım. Bu mod aslında ücretsiz değil yani. Şimdi burada ne yazıyor lan? Subsurface Little Rock. Ya zaten Little Rock geldi ya oyuna. Ya A B D, ben A B D zannettim ama Little Rock'mış. Ya küçük rock diyebilirsiniz. Ya çünkü Little küçük demek, rock da rock demek işte ya. Ne anlamı var şimdi bunun? Küçük rock diyebilirsiniz bu şeyde. Bu arada arkadaşlar on beş tane de şu sprey boyasından toplamamız lazımmış.
Dayı nasıl bakıyor ya? Uzaya da mı el attı şerefsiz?
Walmart'ımızdan geçelim abi. Walmart'ı da şu yandan görebiliyorsunuz arkadaşlar.
Ha?
Ee, A B D'de çok popüler olduğunu, e, popüler değil bence, onu düşünüyorum yani.
Adi köpek uzaydan milletin izleyecek. Ne yapacak?
Walmart'a çok fazla kişi geliyor ama yani gene de çok sevdiklerini de bilmiyorum yani. A B D'nin en saçma yerlerinden bahsediyorum ben. Aha şimdi bunu alalım. Evet, çift zıplama geldi. Gördüğünüz gibi böyle bir şey yapıyor. Ben bunu hiç görmemiştim. Ya bana hiç çıkmıyor tabii ki de, öldük bu arada. Bakalım skor yapalım mı? Yok. Ha bu arada benim yüksek puanımı şuradan görüyorsunuz. Yani bu arada arkadaşlar benim King'den önüm var. Yani yani King kral. Şimdi Fresh'e geçmeye çalışacağım ama Fresh gördüğünüz gibi iki bin mi şey mi, Tricky çok zor abi.
Gündem Özel programından aşinasınız efendim. Koronavirüs pandemi haritası. Dünya Sağlık Örgütü'ne bildirilen veriler ışığında dünya genelinde ne olup bitiyor?
Tricky inanılmaz zor. Çünkü gördüğünüz gibi otuz beş bin şey kasmış.
Ülkelerin sağlık yönetimleri hangi verileri açıklıyorlar? Bunlarla oluşan tablo nasıl seyrediyor?
Ve arkadaşlar bu videoda bu kadar olsun.
Bir de buna bakacağız birazdan.
Görüşürüz. Bye.
Korona